Nasreddin Hoca bir gün pazarda yürürken bir adamın eşeğini kaybettiğini duyar. Adam feryat figan eşeğini aramaktadır. Hoca da adamın derdine ortak olur ve "Gel hele beraber arayalım" der. Birlikte dağ taş eşeği ararlar ama bulamazlar. Epeyce bir vakit geçtikten sonra hoca bir ağacın altına oturur, ellerini kaldırıp dua etmeye başlar. Allah'ım, ne olur şu adamın eşeğini bulmasına yardım et. Ama Ya Rabbi, ne olur ama kuyruğu olmasın. Adam şaşkınlıkla sorar. Hoca, niye kuyruğu olmasın ki? Hoca içini çeker.
Vallahi kardeşim, gönlüm eşeğin tamamını sana vermeye razı olmadı.
Hoca içini çeker.
Vallahi kardeşim, gönlüm eşeğin tamamını sana vermeye razı olmadı.